Şey oluyor.
Peki gerçekten sorumuz tam olarak bu mudur?
Evet.
Ba.
Soruyu Enes de görüyor.
Ben görüyorum. Okuyayım mı? Ben mi okuyayım?
Kim okuyorsa yok sen okuma.
Başak'ı hala seviyor musun?
Tam geğirecektim, bir daha sorar mısın?
Bir dakika.
<laughs>
Önce bir dur. Full sakinlik. Eller, ayaklar
Dur.
Sakin ol.
full sakinlik.
Sakin ol. Bak şurada yalan yanlış şey çıkar.
Tam böyle midemden böyle bir geldi, böyle kaldım orada.
Su falan verelim mi?
Yalnız çok sert. Sorular harbi sert şu an bak.
Sert sert.
Başak'ı hala seviyor musun?
Ne anlamda?
Oo.
Ne abi duy?
Makineyi bozuyor.
Ha doğru söylüyor ama bir dakika. İşte arkadaş olarak seviyor olabilir.
Arkadaş dost anlamında.
Yok. Oradaki şey aşk anlamında.
Aşk.
Aşk anlamında bak.
Aşk anlamında seviyor.
Okey okey tamam. Aşk olarak değerlendiriyorum. Hayır. Oğlum kalbim atmaya başladı ya.
<laughs> Oğlum çok derdoymuş.
<laughs> Hayır bu gerginlikten.
Çok sevdim bu içeriği bu abi.
Hayır oğlum. Hayır.
Bana da bir tane.
<laughs> Hayır abi, gereksiz bir gerildim, kalbim malum atıyor burada.
Bir dakika, kaç kişi olduk ona göre söyleyeceğim. <laughs>
Hayır ya git ya. Aa.
Ne dedi? Cevabı kaçırdım. Hayır.
Cevabı bir daha mı soruyorsun?
Hayır dedi.
Yok yok.
Aa orayı aldı bak. Orayı şeye aldı. İncelemeye aldı.
Aldı aldı.
Bak bakalım orayı.
E makine yapıyormuş oğlum. İbo abi yapmıyormuş ki. <laughs>
Lan zaten makine yapıyor yani.
<laughs> Abi.
Herkes ben şey yapıyor. Abi diyor. Lan makine olmasa yani bir yere kadar doğru bu arada. seksen iki bin. Evet bir dakika soru.
Ya arka...
<laughs>
Bak her şeyde tişörtü yırtılmaya yaklaşıyor İbrahim abinin. Abi bir e, içecek bir şey getireyim mi ben sana takılmalı?
Ulan birçok uzman var yalan diyorlar. Nerede yalan oğlum? <laughs> Yalanı nerede gördünüz? Döverim bak vallahi.
Bunların hepsi uzman ha. Bizim chat öyledir. Olay neyse uzmanı yani bunlar, onu söyleyeyim. Arkadaşlar siz de yorumlayın bu arada tabii ki. Orada verdik statlarda bakın.
Yalan mı diyor.
Ee, ikinci sorumuz geliyor. Oğlum
seksen üç bin.
Doğruyum ben.
sorular onaylandı.
Onaylandım ama değil mi? Çünkü burada önemli bir şey söylemek istiyorum.
Bu konu izah et bence.
Ee,
Çünkü soruların yarısı bu hala ya.
yo ben geçenlerde bir olay yaşadım. Onu anlatmak istiyorum sadece.
Tabii.
Yani bu e, sen de bir sigara yaktın. Tam böyle sigara yakmalık bir olay anlatacaktım çünkü.
Ben de yakabilir miyim? Ben normalde içmiyorum ama ben de yakayım.
Bir yakalım baba be.
Çok sevdim. <laughs>
<laughs>
Adam seksen üç binde sigaraya da başladı.
Evet.
Vay. <laughs>
Şöyle arkadaşlar, yani Başak'la geçmişte tabii birlikteliğimiz oldu. Gülme abi, bir şey anlatıyorum şimdi, ne yapıyorsun ya?
Ya adam bir şey anlatıyor.
Lan kendimi sigara yakarken gördüm mü? Pardon özür dilerim. Buyurun.
Ne anlatacaktım ben ya?
Ya adam ciddi bir şey anlatıyor.
Ciddi bir şey, duygusal bir şey anlatacaktım ya.
Tamam kanka biz durduk Allah aşkına.
Tamam.
Ya gülecekmişsin, kendini tutuyormuşsun gibi hissediyorum.
Yok yok, çok ciddiyim şu an.
Yo yo vallahi şu an hiçbir şey yok.
Evet, bütün ciddiliğimi takındım, evet.
Ee, tabii ki birlikteliğimiz oldu. Ayrıldık. Ee, ve yeni sevgilisi oldu tabii ki. Benim de olabiliyor, onun da olabiliyor. Ben geyik yapıyorum böyle. Geçen Instagram sayfalarında falan bir tor çekici var. Sallıyorum onu, onu birleştirip videosunu paylaşmışlar. Gördün mü sen onu? Böyle heh, edit yapmışlar.
Ha, edit yapmışlar. Okey.
Aga be gibisinden falan filan. Ben de bunları görüyorum. Millet eğleniyor diye altında sigara emojisi falan atıyorum böyle. Eğlencesine.
Ha, o yorumda.
Yani geyiğindeyim ben orada mesela. Ee, videolarda olsun orada burada full geyikteyim yani. Tabii ki Başak'a karşı bir şey hissetmiyorum. Sonuçta sevgilisi var falan. Sonra geçen gün e, Başak bana yazdı özelden. E, ben seninle video çekmiştik ya Merve Bolur'un videosunda. Şey demiştim. E, bir ünlü var.
Beraber olmak isteyen, sen de sevgilisi var demiştin.
Heh, heh, beraber olmak istediğim bir ünlü var mı demişti. Ben de var ama sevgilisi var demiştim. Sonra onu da Başak'la capslemişler.
Oo.
Ondan sonra gidip e, bu olaydan sonra Başak bana yazdı WhatsApp'tan. E, tehdit etti beni. Yani böyle saçma sapan şeyler yapma. Seni rezil ederim falan filan şeyler söyledi. Biraz sert girdi ama sonra düşündüm niye öyle girdiğini.
Aa.
Çünkü şey yapmış fanlar, Emba Emba falan.
Ama kendi etkilenir.
Gidip çocuğun çocuğun yeni işte Başak'ın yeni sevgilisinin gidip D M'lerine şey fotoğrafının altına falan Emba, Enes Başak'ı seviyor hala. Birbirlerini seviyorlar.
Tabii canım, o, o çok rahatsız edici bir şey olur.
Yani
Yapmayın ya, vallahi onu yapmayın
ben
Ya bizim sos
ya.
sonra onu da anladım.
sosyal medyada yaşanılan ilişkilerin böyle bir sıkıntısı oluyor. Yani gerçekten burada o ilk başta böyle sanki ayıplanacak bir şeymiş gibi geliyor olabilir kulağa ama hani onun hayatını da düşünün.
Evet, evet. Evet.
Giden devam eden e, hayatı var. Aynı şekilde kariyeri var. E, izleyicilerimiz
O yüzden geyiğimiz geyikte kalsın. Ben dalgasına vuruyordum bu işi.
aynen öyle.
Siz de dalgasına bırakın arkadaşlar. Yani en az Enes Batur Başak'a geri dönmeyecek. Ee, başka ayrılan çift var, kim vardı?
Kim?
Burak Güngör'le Şeyda sevgili olmayacak bir daha. Sonra ben burada kötü adammış gibi hepsinin düşmanı oluyorum değil mi öyle? Cemre ile Cellat kavuşmayacak falan. <laughs> Yok canım.
Eray'la Jurox bir daha bir araya gelemeyecek.
Eray ile Jurox. Ya tabii ki burada olayın
Bunlardan da ba- bahsedelim haber.
Ne demek?
geyiğinin geyiğindeyiz. İnsanlar sevgili olur veya olmaz. İnşallah Cemcel sevgili olur. TikTok'a şey yapıyorum buradan.
Aynen.
<laughs>
Ben kendimi reklam yapıyor sanıyorum ve her tarafa yürümeye başladı şu an. TikTok'a da yürüyor.
seksen beş bin oldu. <laughs> seksen altı bin oldu.
Bir dakika.
Yo, bence güzel konular. Enes'in ilk kez böyle canlı kanlı olarak fikirlerini biliyor olmaları.
Ha, mesela ben hiçbir yerde söylemediğim bir şeydi bu.
Aynen öyle.
Özel bir şeydi.
O detay çok önemliydi bence.
Bence de.
Hangi detay abi? Cemcel olayı mı?
Yaz <laughs> yok ya. Başak yazdı, konuştuk dedin ya.
Ha evet, yani o sonra ben de sinirlendim ona. Ters çıktım. Şimdi ne demek <laughs> istediğimi söylemeyeyim.
Ama anladın sonradan.
Sonra düşündüm, e, kötü yani. Sonuçta ben piyasada büyük bir ismim ve e, o da yeni ilişkilere giriştiği zaman sürekli Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur.
Tabii canım. Aynen öyle. Çok magazinsel olur. O da aynen öyle.
Kötü yani, insanı darlar. O yüzden umarım Ee, gelecekte mutlu olursunuz. Başak ve Dima çifti umarım evlenirsin <laughs> falan diye giriyormuşum. Yok gerçekten bence
Bence çok da şey yapmayalım artık. <laughs> Mesajı verdik.
Çıtık arkadaşlar, yok yok geçiyor.
herkes mutlu olsun.
Küçük küçük droplar oluyormuş. O kanal alışık değil şu an. seksen altı bin olduk. Kendi rekorumuzu kırdık bu arada.
Şak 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 şak. Adam be T V.
Kanalımızın izleyici rekorunu da kırmış olduk.
Helal olsun ha. Abi sen sürekli gazlamaya devam et.
Ee, tabi tabi.
seksen yedi bin olduk falan.
Sen orada iyi gidiyor abi olay senin.
Arkadaşlar e, benim Twitch kanalıma da abone olun lütfen.
yüz binde İbrahim abi soyunuyor.
Fake taksi yakında, <laughs> sahte taksi pardon.
Fake taksi. Sen sevdin ama konsepti.
Ben sahte diyordum, fake'le fake'e çevirdim.
Fake taksi abi.
Bunun içi var ya çok fesat bence.
Sen biliyorsun o kategoriyi ama değil mi fake taksiyi?
E, yani evet biliyoruz.
İkinci soru geliyor.
Gelsin.
seksen yedi bin yapıştır.
Şimdi burada makara muhabbet de yok efendim şöyle oldu böyle yapın.
Şimdi benim beş hakkım var. Değil mi? beş hakkım var.
beş tane aynen şey ama bilmiyorum burada mı kullanırsın yoksa izleyicilerin sorularında mı?
Tamam.
Bu bizim hazırladığımız sorular.
İzle, iz, izleyicilere saklamak istiyorum aslında.
Tabii bunu da Instagram'dan aldık bu soruları.
Enes'e bir detay vereceğim. Ee, ben burada soruyu sorduktan sonra tuşa basacağım. Sarı ekran bitmeden cevap vermeye çalışırsan daha çok sevinirim.
Tamam. Kaç saniye sarı ekran?
beş saniye falan. O aralıkta cevap verirsen.
Evet ve hayır mı demem lazım?
İbo abi de tam bilmiyor gibi bakalım. <laughs> Bakalım o da görecek kaç saniye.
Yok.
<laughs>
Soru burada zaten, hani önceden düşünüp cevabını hazırlarsan sevinirim.
Anlos Bey hoş geldiniz bu arada. Anlos aboneliğini yenilemiş.
Annos bebeğim.
Selamlar. Anlos bebeğim mi?
Biz onunla bir ilişkimiz var.
Vay.
Ya
Ben Annos'la oyun oynamayı da çok istiyorum. yirmi yıldır F P S oyunları oynuyorum arkadaşlar. Ben meydan okuyorum.
ya İbrahim Bey sürekli bir Tarkov vurgusu, F P S vurgusu.
Tarkov değil.
Anlos Bey'e de hayırlı uğurlu olsun da diyelim. Büyük bir yatırım aldılar. Mobil oyun izleyicileriyle kurduğu mobil oyun şirketinden de bir yatırım aldı.
Harbi mi?
Süper.
Özelden tebrik etmiştim.
Canım hayırlı olsun tekrardan.
Buradan da tebriklerimizi gönderelim.
Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah nice başarılara. Ee, güzel bir soru geliyor. Bomba bir soru. Çok merak edilen, sosyal medyada çok gördüğüm sorulardan birisi işle ilgili.
Yes.
Thumbnail'lerini başka kanallardan alıyor musun?
Ben buraya bakmam gerekirken oraya bakıyorum hep.
Ee, bazen.
Evet veya hayır.
Evet.
Thumbnail'leri alıyor.
<laughs> Ya senin ağzına sıçayım ya. Senin ağzına sıçayım ya.
Hop orada hop hop hop. <laughs>
Niye pas demedin ya? Pas deseydin.
Ya abi biz bizim bizim e, kimseden korkumuz yok.
Evet dedi zaten. Çok bakmaya da gerek yok yani. Evet doğru.
<laughs> Tek korkumuz Allah'a karşı.
Yok bu da bu da gerçekten açıklama.
Ee, açıklamayayım değil mi? Burada bir, bitsin değil mi olay? Arkadaşlar bazen alıyorum ya. Bunda bir şey yok.
Bu, bu bizde de oluyor.
Çünkü bu bu e, nasıl diyeyim? Bu klasik bir şey ya. Yani o da benim benden alan yurt dışında kanallar da var bu arada. Açıp gösterebilirim hepsini.
Ya birinin birinden görüp bir şey şey yap, esinlenmemesi imkansız ya.
Yo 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 esinlenmek değil. Tabii ki küçük resmi tamamen aynısını yapmak yanlış bence de ama bütün olay o da değil yani.
Bu
Sonuçta e, içeriği izleten içeriğin içindeki insanlar. Sonuçta bir içerik alınarak başarılı olsaydı sadece herkes aynısını alabilirdi.
doğru.
Çok basit bir şey bu yani.
Burada şöyle bir şey de var. Mesela Twitch'te de şöyle bir şey var. Globalde İbo abi sen ne içtin geldin abi buraya?
Ama çok komik lan. Dız yazıyorlar.
Dız ne?
<laughs> Çalmak.
Ha. <laughs>
Dızlamış diyor. Ya şöyle mesela globalde G T A R P mesela ünlü oluyor, tamam mı?
Dızcı dızcı. Evet. Yapma, niye çalıyorsun?
Türkiye'de yapılıyor. Hani Türkiye'de yapılıyor yine tutuyor mesela. Rust R P globalde ünlüydü.
Evet evet.
Türkiye'de yapıldı. Yine aynı esinlenmek. Oradan yani çalışmış bir şeyi, hani çalışmış bir matematiği buraya uyarlamak.
Ama roleplay'i siz dızladınız o zaman.
Roleplay'de bir dızcılık var. Mesela Çağrı'nın Katman Days'i. Normalde dışarıda başka bir içerik. Çağrı Türk versiyonuna çevirdi mesela. Hop hop hop.
Dız mı?
Dız.
Dız dız dız.
Vallahi doksan diyorlar.
Ya bence arkadaşlar evet bu olaylar gerçekten çok çocukça. Ee, on, şu onu gördü bunu gördü. Bu kadar basit olsaydı herkes yapardı. Ee, konseptler, e, YouTube'daki konseptler e, telif hakkı olmayan şeyler olduğu için herkes alıp yapabiliyor. Telif hakkı olsaydı telif hakkı ödenip de alınabilirdi yani. Bunlar önemli bir şey değil. Sonuçta önemli olan burada o içeriği izleyen insan bunu beğeniyor mu?
Evet.
Herkes yapabilir ama herkes izletemiyor.
Tabii.
Çünkü içeriğin güzel olması önemli.
Doğru.
Ya yurt dışında bir kanal var, yurt dışında bir kanal var.
Uyarlamak da zor.
Ee, her videosu on milyon falan izleniyor. Bir o benden alıyor, bir ben ondan alıyorum. Benim böyle küçük resimde vücudum falan kesiyor, kendi kafasını yerleştiriyor.
Harbi mi lan?
Ben de sen görürsün amına koyayım diyorum. Ben de onunkini <laughs> alıyorum. Kafamı kesip onunkini yerleştiriyorum falan.
O kanalı da bulalım arkadaşlar. Matematiği anlamış bunlar. İkisi kendi arasında tüm YouTube'u bölüşüyor.
<laughs>
Bir üçüncü kanal olarak Enes'cim. Bizim YouTube'a da bizim senle konuşmuştuk, hatırlıyor musun? Enes Batur bana dedi ki yazın böyle bir yerde. Ee, dedi oğlum şu YouTube'a atsana dedi ya içeriklerini, Twitch mi Twitch oyunlarını bilmem neyini. Arayacağım dedi, bulamıyorum, gidiyorum Twitch'ten te izlersem kaçıyor gidiyor falan. Ulan biz bir attık. Çocuklar bu ay var ya bir az önce gelir gibi çocuklar da ne dedim biliyor musun? Alın dedim YouTube'a atın ne istiyorsanız dedim. Hepsi de sizin dedim.
Hepsi sizin dedi.
Şu an bana nasıl koyuyor?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Şu an bana nasıl, benden önce araba alabilirler yani, öyle söyleyeyim.
Hayır şimdi sözünü de geri alamıyorsun.
Alamıyorum da geri.
<laughs>
YouTube'da da para varmış ya.
Var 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 abi.
<laughs> doksan K olduk. yüz K olursak Enes Batur'u bitireceğim lan.
doksan bin. doksan. <laughs>
Abi yapma ya. Aa.
Enes'i çok seviyorum arkadaşlar.
Kemal bir şey diyeceğim.
Hepsi.
Durdursak mı?
Hayır hayır.
İbrahim abi durdurunca ben burada yayını kapat falan var mı bir anda kapatacak?
E, Enes Enes Bey beni kanalında çok güzel ağırladı. Aynı şekilde burada on numara beş yıldız ağırlamak istiyorum ben Enes Bey'i. Yarın bir de şarkısı çıkıyor on numara.
Evet, bu arada bir dakika dinleyebilecek miyiz?
Ya ikisi karşılıklı sigara yakmış oturuyorlar. Ben burada makineye bağlı bu. Nasıl bir fantezi ortamı ya?
Makine soğuk.
Şarkı dinleyebilecek miyiz Enes'ciğim? Çok merak ediyorum
Ben
Ee, şar-
gerçekten.
istiyorum dinlemeyi.
şarkıyı ben sana dinleteceğim.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Bana yok mu? Bir tek onu mu dinleyeceğim?
Abi yapacak bir şey yok.
Sen bilirsin dedektör.
Sen benim... Aa doğru.
Sensörler hala bağlı. Tamam hadi bakalım.
<laughs> Tamam hadi bakalım sor soruyu.
Hem de soruya bak. Ece Naz'la hiç sen...
Aa.
Ha, neyse söylemeyeyim.
Oy!
Gerçi görüyorlar lan.
Soruya bak soruya. Oğlum çok sert. Çok...
Ee,
Var ya izleyici acımamış. Hep merak ettiklerini tak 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 tak.
Vallahi doksan bir bin.
Geliyor.
beni çok korkutuyorsun İbrahim abi. <laughs> İbo, İbo.
İbrahim abi makineyi sen kullanıyorsun ya abi. Sigarayı yakmış eline çay şurada. Abi bu tuşa bas da şimdi soruyu soracağım ya.
Çayım yok. Hakikaten çayım yok. Nerede prodüksiyon?
İbo abi. <laughs> Yemin ediyorum sağlı böyle takılıyor ya çete falan.
Hazır mısın?
<laughs> Hazır mısın Enes'cim?
Hazırım.
Ece Naz'la hiç sevgili oldunuz mu?
Ee, pas diyorum ben.
Oy, birinci pas geldi.
Yorum yapabiliyor muyuz?
Hayır.
Birinci pas geldi.
<laughs> Yorum
<laughs>
Pas dediğin şeye pas yorum da yok abi.
da. Yorum da yok. Tamam abi tamam.
beş tane pas hakkı var. Çok soru var.
Ulan doksan bir bin olduk vallahi.
Ama bence bir şey diyeyim mi? Diğer sorulara bakınca bir erken harcadın.
beş tane hakkı var ya, ne erkeğe, dört tane daha var.
Abi beş de bu.
Dört hakkım kaldı.
yüz otuz dört tane de buradan gelmiş ya. Sabaha kadar gidiyormuşuz değil mi böyle?
Ya beni burada
Hakikaten lan.
<laughs>
bitirmeye çalışıyorlar. Aslında bu benim sonum mu olacaktı?
Vallahi doksan bir bin
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar burada olan da burada kalır, onu da söyleyeyim yani.
Tabii. <laughs> Burada konuşalım.
Burada olan da aramızda kalsın, bunu gidip yayınlamayın.
<laughs> doksan bir şey <laughs> aramızda kalacak değil mi?
Bu arada evet ya, bu arada ciddi bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Abi niye bu bizimkiler bunlar ya?
Burada konuştuklarımız aramızda kimseye söylemiyoruz.
Tabii.
Tabii canım, aynen öyle. Burada kendi aramızda.
Söyleyen bizden değildir.
Aynen öyle.
yüz bin kişilik küçük bir aileyiz.
Lütfen.
Geliyor. Herhangi bir arkadaşına, birisine on bin liradan daha pahalı bir hediye aldın mı?
Tamam diyorlar.
Evet.
Direkt evet dedi. Direkt bu, bu bence net abi bu.
Yani
Ama yani on bin T L de Enes Batur için hani böyle hediye için çok büyük bir şey değil yani.
Öyle mi diyorsun?
Bence fazla yapsaydık. Bakalım neyse.
rakam mı vereyim?
on bin lira şey değil diyor. En pahalı hediye nedir mesela aldın şimdiye kadar?
Doğru, doğru, doğru. Koymaz diyorlar bak.
Bilmiyorum ki. Söylenmez ki. Ayıp olur ya.
Lan geçen ben videodayken sen bir şey
Tabii
Başka bir şey soralım.
getirdin.
ayıp olur, birine karşı söylenmez.
Başka bir şey soralım. Şuna şunu almıştım demeyeyim.
Ne aldığını söyle.
<laughs> O da biraz ayıp olmaz mı?
Ki, kim, kime, kime
<laughs>
<laughs> Abi ayıp olmuyor mu zaten?
olduğunu söylemesin.
Ama çok merak ettik. <laughs>
İyi. <laughs>
Ünlülerin aldığı hediyeler neler?
Ben
O araba almıştı. Öyle bir şey var mıydı araba?
Lan ben küçücük bir hediye getirdim. Şimdi onu vermeye de utandım şimdi bir yana. on bin T L falan deyince.
patladı abi bu.
Aha makine. Bak evet.
Anasını sikti makinenin bak.
Tamam abi ben takarım, ben artık uzmanım.
Adam alıştı artık. Dedektörü biliyor.
Heh. Tamam geçelim.
Okey.
Vallahi doksan iki bin.
Ben de evet, ben de e, bu arada söylenmez ama söylenmez ama ortak bir şekilde Jirox, Okan abi ben.
<laughs> Böyle böyle yaptı.
E, Eray'a da iPhone on iki Pro Max aldık.
Niye söyledik?
Söylenmez ama on beş on beş on altı bin lira.
Niye söyledik?
Okan abi dedin de Okan keşke ben bu, e, buraya gelirken chatte mi?
Biliyorum fiyatını. Chat'te.
E, abi çok merhabalar, selamlar.
Aynen.
E, seni çok seviyorum.
Ne oldu, bir sesin mezin değişti.
Kim? Okan abi.
<laughs>
Okan abi mi geldi?
Yok, e, hakikaten çok sevdiğim bir insan.
Kim?
Okan.
Okan abi.
Okan abi, Okan. E,
Ben bu arada abi adını çok duyuyorum. Ee, tanışmayı isterim bir gün.
kesinlikle tanışman lazım. Kesinlikle tanışman lazım.
Çok iyi şeyler duyuyorum hakkında. Şu e, bir sizin şeyi izledim.
Çok.
B B L Esport şeyini.
Aa, izledin mi onu?
Çok duygulandım.
Belgesel.
Çok duygulandım.
Çok güzeldi ya.
Orada ilk defa tanıdım. Gerçekten çok tatlı bir adam.
Orada da bir senle eşdeğer bir hareket yapıyor, onu fark ettin mi?
Ne yap?
Sonradan makarasını yaptık. Şu üç tane kural koyuyor.
Azim çalışma mutluluk.
Aynen aynen, onu dikkat ettin mi?
Abi bizdensin.
O, onunki daha da değişik ama onu söyleyeyim yani, böyle biat edeceksin falan.
Gülün tabi gülün. <laughs>
Peki.
doksan üç bin.
Geliyor.
Devam ki.
Ben şey sözünü e, şey sözünü sevdim onun.
Bir dakika, ben burada Kemal'e bir şey söyle. Söyle, ben bir şey soracağım.
Bayağı hoşuma gitti. Böyle kötü yorum yapanlar bizi sürekli kamçılıyorlar. İyi ki de kamçılıyorlar. Biz daha hızlı koşuyoruz falan demişti. O çok hoşuma gitti.
Ha aynen. Hep kamçılasınlar.
Onu bir yerlerde kullanacağım. Hep hep kamçılasınlar ki daha hızlı gidelim.
Bir tane de şey vardı. Bir tane de şey vardı. Siz bize bir ışık tanesi verin. Biz onu güneş yapmasını biliriz.
Güneş yapalım.
Adamın amına koymayayım bunu. <laughs> Aynen öyle bir şey.
<laughs>
Abi Okan çok zeki bir adam.
Nasıldı la, ben de unuttum.
Abi bu izleyici artıyor ya sürekli yani.
Çok zeki, zeki, zeki bir adam. Ee, çok küçük bir düşüş yakaladım.
Tabii evet.
doksan üçten doksan ikiye düştük. Lütfen arkadaşlar bakın.
Ne istiyorsun abi, ne istiyorsun?
Kemal bir şey soracağım. Şimdi şaka maka her şey bir yana da. Yani şimdi YouTube, Enes YouTube'çu. Ben şu an e, YouTube'çu, tupçu.
YouTube'çu olduk ya iki saniyede.
YouTube'çu.
Tüpçü.
Senin kendi rekorunu şu an bu gece kırmış oldun.
Kırdık.
Senin için nasıl bir duygu şu an doksan üç bin daha az önce? Arkadaşlar olmuyor doksan iki.
Ya alışığız abi biz böyle şeylere. Niye rekor kırmaya?
Benim için inanılmaz bir duygu. <laughs>
<laughs>
Ya abi sayılara takıldıktan sonra bir yerde çok artık sayılara